Filiz İnce'nin Hatadır Aslında Ayrık Otunun Ayrı Yazılması adlı kisisel resim sergisi İdart Sanat Galerisi'nde gerçekleşen kokteyle sanatseverlerle buluştu. 1984 yılında Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesi Resim Bölümünü bitiren ve Tahran'da farklı resim teknikleri üzerine çalışmalar yapan sanatçı, Türkiye'de resim eğitimi veren çeşitli kurumlarda bir süre çalıştıktan sonra sanat üzerine yazılar yazdı. Halen araştırmalarına ve yazılarına devam eden İnce, Bodrum'daki atölyesinde çalışmalarını sürdürüyor. Ayrık otunun güçlü ve özgür yapısından yola çıktığını, kendisini nereye kadar götüreceğini merak ederek çalışmalara başladığını belirterek şunları söyledi.
Ayrık otunu kısaca anlatayım ben. Bizim böyle çok güzel bir bahçemiz vardı. Ben orada bu ayrık otlarını sürekli temizlemekle uğraşıyordum. Baş edemediğim için dedim internette bir gireyim, bunları hangi zehir yok ediyor. Fakat internete girdiğimde ben ayrık otunun bir sürü faydasıyla karşılaştım. İnanamadım. Böyle üstünden basıp geçiyoruz, yok etmeye çalışıyoruz. Aslında bir sürü şeye iyi geliyormuş. Alternatif tıpta kullanılıyor. Sonra ben çok üzüldüm. Arkadaşlara da söyledim. Bütün yolduğum, koparttığım ayrık otlarına ithaf ediyorum bu sergimi diye.
Sanatçı Filiz İnce'nin Hatadır Aslında Ayrık Otunun Ayrı Yazılması adlı kisisel resim sergisi 12 Nisan 2012 tarihine kadar İdart Sanat Galerisi'nde sanatseverler tarafından gezilebilir.